Sokağa çıkma kısıtlamasının uygulandığı 31 kent bu hafta dördüncü ve son kez büyük bir sessizliğe gömüldü. Ama yine kısıtlamaya rağmen sokakta olanlar da vardı. Her biri bunun için 3150'şer lira ceza ödedi. Ama içlerinde kabahatini kabul etmeyip polise direnenler de oldu.
Yok, yok ama neden peki? Niye? Siz de bir müsamaha gösterseniz, içeriye girin, bizi uyarsanız daha iyi olmaz.
Sokağa çıkma kısıtlamasını deldiler, polisi karşılarında görünce itiraz ettiler.
Cezanın kirkosunu istiyorum. Bana nereden ceza kestiğinize dair. Bana da kesemezsiniz. Ben yukarıdaydım.
Tekirdağ Çorlu'da Rumeli Mahallesi'nde kısıtlamaya uyulmadığı ihbarı polisi harekete geçirdi. Ekipler sokak sokak gezdi ve dışarıda gördükleri hakkında işlem başlattı. Ancak direnişle karşılaştı.
Ben evimde oturdum halde, bak evimde olduğum halde beni çağırıp aşağı indiriyor, kimliğimi alıp bana ceza kesiyor.
Para cezasının haksız yere kesildiğini savunan mahalleli sosyal medyadan yayın yaparak karara direnince gözaltına alındı.
Ben aşağı indim. Evimden aşağı indim, benim kimliğimi alıp bana ceza kesemezsiniz. Kaç kişi? Öyle değil desin memur bey. Sen gelsene bize. Gel. Gel. Bunun kimliğini ver bize.
Kim o?